Of Cihangir var ya, evi öyle bir havasız bırakmışsın ki şu camları açayım da birazcık eve hava girsin. Tamam mı? Onları da yerden topla Cihangir lütfen ama anneciğim lütfen ya.
Ben yapacağım.
Her, her yeri fındık yapmışsın. Ne harfi yapıyorsun öyle? Ne harfi yapıyorsun?
Bu böyle.
Ha, e tamam annenin ne, Nesrin neyesini yap o zaman hadi bakalım. Şu camı açayım da biraz hava alsın. Ay öyle bir sıcak öyle bir sıcak ki artık balıklar var ya böyle kıyıya vurmuş. Of camı açayım da biraz hava alsın ev. Heh, tamam. Şimdi ben işlerimi yapayım sen uslu uslu burada otur tamam mı? Cama sakın yaklaşma bak. Tamam mı anneciğim? Hadi orada sen yazı yaz. Ne yazacaksın?
Burada yok.
Ha?
Burada.
Tamam bak oralardan uzak dur. Böyle bildiğin balıklar kıyılara vurmuş.
Ayak gözüküyor. Ana ayak gözüküyor.
Denizlerden kıyılara vurmuş balıklar. Ha?
Ana ayak gözüküyor.
Kimin ayağı gözüküyor ya? Tamam ayağına bir şey olmamıştır. Hadi bakalım. Ben gidiyorum içeri. Oh ya bir yudum su yok mu ya? Bir yudum su alsam ya. Deniz kurudu ya. Bir yudum su verin bana ya. Cihangir bir yudum su ver bana ya Cihangir. Çok susadım ya. Denizden dışarı çıktım. Yürüye yürüye bir hal oldum ya. Ay bir yudum su yok mu bana? Bir yudum su verin Allah aşkına ya. Of ya. Ta nerelerden geldim ya. Bu evde de kimse yok mu? Cihangir. Ay Cihangir de beni gördü kalktı kaçtı ya. Cihangir nerede ya? Of şurada su var. Ama gidemiyorum. Göbeğimden gelemiyorum oraya. Of su var şu. Cihangir bana bir, bir bardak su verebilir misin? Cihan, ay bu Cihangir de çok yaramaz bir çocukmuş ya. Of yaramazlık yapıyor burada ya. Annesi görmeden bir bardak su içsem de gitsem ya.
Kuyruğundan tuttum seni. İnsanların evinden ne yapıyorsun ya?
Ya çok susadım geldim buraya. Sen de benim peşimden mi geldin gölge adam ya?
Gel mağaraya gidelim, ben sana su vereceğim.
Hayır suluktaki suluyu var ya, Cihangir'in suluğuymuş. Baksana Cihangir hiç bizi görmedi bile. Hadi suyunu ver de görelim, içelim hemen kaçalım ya.
Sessiz ol. Al iç. Yeter mi?
Ya yetmez biraz daha ver ya. Benim koca göbeğime yeter mi bu ya? Baksana kurudum kül oldum ya.
Suyu bitirdin ya. Bu yeter, daha vermiyorum çocuğum.
Sen benim peşimden niye geliyorsun ya? Gölge adam sana kaç kere dedim beni yakalayamazsın diye. Sen de mi camdan girdin?
Evet.
Kadın var ya bizi yakalarsa benim göbeğimi patlatacak, senin de kafanı patlatacak. Nasıl kaçacağız?
Ben, ben duvarlarla bir olup çok hızlı kaçabiliyorum. Ve duman gibi yok olabiliyorum.
Benim var ya çok kötü, çok kötü, çok kötü şeyim geldi ya.
Niye?
Anlasana işte göbeğim şişti.
Tuvalet mi geldi?
Of çok su içtim galiba ya.
Karnın mı ağrıdı?
Karnım ağrıdı ya benim. Nasıl gideceğiz? Ben mağara, o mağaraya geri dönemem. Burada kurusam da geri... En iyisi biz kadının banyosuna gidelim.
Bence de, hadi gel.
Banyosunda yıkanalım. Nasıl? Nasıl fikir?
Saçmalama, kadın görmeden kaçmamız lazım.
Ben bir daha o dışarı dönmem. Dışarı çok sıcak ya. Of.
Mağara, senin haberin yok bizim, ben mağaraya havuz yaptım.
Bana şu sudan biraz daha ver. Ay ben kuruyorum galiba. Ay kurudum. Ay, ee, kurudum.
Ah.
Hiç.
Kurudum ya.
Ya gel.
Ya şu an Cihangir neler yapıyor? Ne yiyor öyle orada orada ya?
Gidiyoruz mağaraya, gel sırtıma.
Ay Cihangir ne yapmışsın buraları hep sen ya? Ay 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 annesi.
Gel. Gel sırtıma bin.
Gölge adam biz bence annesi buna kızmadan kaçalım. Annesi mutfakta takır tukur sesler geliyor, birazdan gelecek galiba annesi. Her yeri her yeri mahvetmiş.
Trippi troppa. Sırtıma bin gel gidelim. Aa, çok ağırsın.
Ya beni götüremezsin. Al sana ya. Beni götüremezsin ya.
Al.
Al sana. Al sana ya.
Al vurma.
Al al sana. Al sana ya.
Vurma.
Al al sana ya. Bak Cihangir, annene sakın bizim geldiğimizi söyleme, tamam mı? Aa, aa, her yeri mahvetmişsin Cihangir.
Gel. Gel sırtıma bin. Oh, çok az.
Al sana Cihangir.
Sırtıma bin bin.
Al sana gölge adam. Alın size. Alın size ya, alın.
Çocuğa vurma.
Alın size. Ben sırtına binecektim ya senin. Allah Allah. Aa, bana bir şeyler oluyor galiba. Ee, aa, bir şeyler oldu bana.
Gel bin.
Ee, sıcaktan bayılıyorum galiba.
Al.
Su verin bana. Ee, beni gölüme götürün. Gölüme gitmem lazım gölge adam.
Sırtıma bin sırtıma.
Tamam hadi binelim gidelim ya. Bu Cihangir de amma yaramaz. Baksana ne yaptı, evin haline bak ya. Hadi gidelim biz bu evden, yürü. Bekle gel. Hah, tamam. Hadi gidelim.